Hazırız. Evet. Evet sevgili seyirciler, İhsaniye'deki seçim ziyaretlerimize devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise Milliyetçi Hareket Partisi oldu. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı adayı Sayın Şaban Çabuk'la görüşeceğiz. Merhaba Sayın Çabuk.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, e, ismim Şaban Çabuk. bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. E, İhsaniye, İhsaniyeliyim. E, daha önce e, Gümüşhane'de çalıştım, Kelkit'te. E, doksan yediden beri İhsaniye'de, ilçe tarımda görev yaptım. E, seçim süreci başladığında e, M H P'den e, belediye başkan aday adayı olmaya karar verdim. Bu yönde e, müracaatım oldu. E, yetkililer bunu değerlendirdiler. E, takdir böyleymiş. Nasip olursa belediye başkan adayı olduk.
Evet. Ee, peki neden Milliyetçi Hareket Partisi ve neden belediye başkanı adayı oldunuz?
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi e, tabii çizgisi belli. E, ülkemizin e, geçirmekte olduğu zor günler belli. E, yani Milliyetçi Hareket Partisi'nde daha başarılı olacağımı düşündüm. Yani fikirlerimle e, daha önceden beri e, partinin izlediği çizgiyi değerlendirdiğimizde e, bu yönde bir kanaat oluştu. Sonuçta biz e, devlet memuruyduk. Herhangi bir siyasi partiyle bir şekilde organik bağımız olmadı ama herkesin bir görüşü vardır. Bu da benim e, görüşüme yakındı. E, parti yetkilileri de bunu takdir ettiler e, ve aday olarak kabul ettiler. E, sonuçta parti e, sadece ilçe başkanı veya il başkanından ibaret değil. Bir takım yönetim kurulları var. E, yaptığı çeşitli anketler var, yaptığı görüşmeler var, birebir görüşmeler var, işte kamuoyu yoklamalar var. Bu nedenle e, asıl e, beni bu göreve layık gören ilçe teşkilatına, il teşkilatına ve il teşkilatının, ilçe teşkilatının arkasındaki e, yönetim kurulu üyelerine özellikle e, çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar gizli kahramanlar. Yani ilçe başkanı, il başkanı her zaman e, bir yerlerde görünüyor. Bir şekilde fikirlerini e, halka iletiyor. E, ama asıl geride bu işleri organize eden bir ekip var. E, bunlar birbirinden değerli insanlar. Bu bölgeyi, çevreyi, insanları, seçmenleri e, birebir tanıyan insanlar. E, onların e, verdiği kararlar sonuçta e, yetkilileri e, bu yönde bir karar vermeye itti. E, bu nedenle özellikle e, yönetime, seçenlere, ilçe teşkilatına, il teşkilatına e, ve bizi burada görmek isteyen halkımıza özellikle, çünkü onların desteği olmasa zaten çıkmamız mümkün değildi. Özellikle onlara teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Evet. Peki neden belediye başkanı adayı oldunuz?
Şimdi e, uzun yıllardır buradayım. Ben sonuçta İhsaniyeliyim. Buranın e, Ne eksiği var, neler yapılmalı, e, neler daha iyi olmalı. Bu konuda az çok mutlaka hepimizin fikri olduğu gibi benim de fikrim var. E, sonuçta e, yönetimler gelip geçici, yani seçim oluyor. Beş yıl sonra bir başkası geliyor, bir başkası geliyor. E, bazı eksiklerse yıllardır giderilemedi. E, sonuçta ben her zaman şunu düşünüyorum. Yani bir yere talip olmazsak o yere e, talip olup yapan kişiyi eleştirmeye hakkımız olmaz. Yani ben belediye başkanlığına talip oldum. Halk beni seçerse elimden geldiği kadar bu gördüğüm eksikleri tamamlamaya çalışacağım. Ama ben çıkmazsam, sen çıkmazsan, o çıkmazsa çıkanları eleştirmeye bir hakkımız olmaz. Evet. Çıkanlar e, bu medeni cesareti gösterdiler, çıktılar. Bir şekilde yapabildikleri bunlar adamların. Yani kimse e, çıkanları veya geçmişteki yöneticileri bu nedenle eleştirdiğimizi düşünmesin ama e, belki imkanları böyleydi. Belki o durumun, zamanın şartları böyleydi. E, ben bunun daha iyisini yapabileceğimi düşündüm. E, daha iyisini yapabileceğimi e, işte kamuoyu ve yetkililer, e, parti teşkilatı düşündü. İnşallah seçim sürecinde de e, halk gerekli desteği verir. E, bir Nisan e, otuz Mart sonrası inşallah e, hayırlısıyla o makama geldiğimizde bu hizmetleri yapmaya elimizden geldiğince gayret edeceğiz. Yapamadıklarımızı yine seçmenlerimizin, e, belediye e, yetkililerimizin e, verdiği fikirler doğrultusunda yine inceleyeceğiz, yapmaya çalışacağız. Afyon yetkililerle, kaymakamlıkla, belediye, e, kamu kurumlarıyla, Ankara'yla, e, özellikle e, iktidar partisinin e, sayın e, milletvekilleri, sayın bakanlarının da desteğini e, yanımıza almamız lazım. Yani biz, e, ben şunu yaparım diyerek çıkmadım. Ben bu organizasyonu yapabileceğimi düşünüyorum. Çünkü e, e, siyaset e, hizmet etmek için bir basamak. Basamak. Yani burada o makama çıkmanın bir yolu. Yani bunun bir sınavı yok ki girip kazanasın. Mecbur seçimle gelmek zorundasınız. Ve e, bu yönde yapacağımız çalışmaları inşallah halk, halk takdir ederse, halkın e, e, bu teveccühüne biz de e, gerekli e, özeni göstererek çalışacağız inşallah.
Peki ilçenin eksikleri nelerdir?
İlçemizde şu eksik diyeceğimiz o kadar çok şey var ki. Yani e, İhsaniye Afyon'un hemen hemen en küçük ve gelişmemiş ilçelerinden birisi. Nüfusumuz az. Nüfusun az olması, gençler burada durmuyor çünkü iş yok. Yani iş niye yok? Çünkü yatırımcı yok.
Yani yer yok. Burasının yerleşim alanının e, arsası veya işte yerleşim alanı küçük bir bölgeyi kaplıyor. E, şimdi Akören burayla dahil oldu, mahalle oldu. Seçimden sonra belki Karacaahmet kasabasının e, şimdi orası da beldeliği düştü. E, onların da burayla mahalle olması için çalışacağız. E, belki kabul ederlerse Muratların, Susuz Osmaniye'nin, Beyköy'ün bunların da burayla mahalle olarak e, katılmasını isteyeceğiz, görüşeceğiz. Bu yet, e, o köy halkları, o kasaba halkları da e, bunu destekler ve kabul ederlerse yaklaşık dokuz bin sekiz yüz on bin civarında bir nüfusumuz olacak. Bu nüfusla biz istediğimiz yatırımcıya arsa gösterebiliriz. İsteyen yatırımcıya arsa gösterebiliriz. Ee, üniversite için e, belki daha güçlü bir potansiyelimiz olur. Nüfusumuz olacak, arsamız olacak. Ee, üniversite zaten e, üniversite bir yerin sosyal ve ekonomik kalkınmasını sağlamaya e, amaç e, amaç edilmiş bir olay. Yani İhsaniye'de bir üniversitenin açılmasıyla Afyon Kocatepe Üniversitesi bir şey kaybetmez.
Zaten bir evcilerde bir de Afyon İhsaniye'de yok galiba bildiğim kadarıyla.
İhsaniye'de. Yani bu, bu da e, şimdi onlar da kendilerine göre haklı diyor. Burada küçük bir yer, bu nüfus yok. Biz nasıl buraya hoca gönderelim veya nasıl lojman yok falan. Bunları görüşerek çözmemiz lazım. Çözmek zorundayız. Çünkü biz amacımız burada İhsaniyelilerin veya İhsaniye'deki yaşayan insanların ekonomik, sosyal ve kültürel anlamda kalkınmasını sağlamak. Bunun da yolu E, işten, aştan geçiyor. E, bunu sağlamanın yolu fabrika olacağı gibi eğitim de buradaki bir e, yüksek okulun, bir üniversitenin, belki bir dört yıllık fakültenin, bunlar hayal değil. Ben e, hayal kurmadan bunları başaramayız zaten. Yani dört yıllık fakülte hayalini biz kuracağız ki iki yıllığı alalım. Yani e, bunlar bu çevredeki insanları e, bambaşka bir konuma getirecek. E, esnaf farklı olacak, ev sahipleri farklı olacak. İnsanlar birbirine e, yolda karşılaştıklarında e, daha mutlu şey yapacak. Çünkü cebi dolu olan insan mutludur. Yani e, bakmayın burada e, çıkıp dolaştığımızda insanlar çoğu yaşlı, emekli, e, gençler yok. Gençler çoğunlukla Afyon'da veya işte civar işte termallerde falan kalıyorlar, çalışıyorlar. Servislerle gidip geliyor çoğu. Ve burada bir şey yok, ekonomik canlılık yok. Bizim amacımız dediğim gibi bu civar kasaba ve köyleri de birleştirirsek bu bölgede ben hiçbir zaman e, şunu demiyorum yani biz Karacaahmet'i birleştirip Karacaahmet'in arazisine el koyacağız. Böyle bir şey mümkün değil. Karacaahmet'le İhsaniye mahalle olduktan sonra zaten ben yüksek okulu yapacak yer arayacağım. Nereye yapacağım? Tabii. Yani bunlar e, halkın, e, kamuoyunun en ufak bir şekilde endişelenmemesi gereken şeyler. Bizler bu memleketin çocuğuyuz. Biz bu memlekete e, hizmet etmeye talip olduk. İnsanlar bunu e, Öncelikle peşin hükümlü olmamalılar. Bir tanıyalım bu Şaban ne diyor? Şaban acaba nasıl bir insan? Birçok kişi tanıyordur ama bilmeyenler de vardır. Onlar da işte seçim sürecinde gidip anlatacağız kendimizi. Ee, bilmeyenlere her zaman kapımız açık. Bir seçim bürosu ayarlayacağız. İşte basın ve medya aracılığıyla kendimizi yine tanıtmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi peşin hükümlü hiçbir zaman olmamak lazım. Biz bu memleketin çocuğuyuz. Bu memlekete hizmet etmeye talip olduk. Ben beş yıl sonra iş bittiği zaman, seçim e, bittiği zaman beş yıl sonra ben yine buralarda yaşayacağım. Bu insanların yüzüne bakabilecek durumda olmak için çalışacağım zaten. Bunun için çalışacağım. Yani amacımız bu. E, sonuçta e, Karacaahmetli kardeşimiz, Muratlarlı kardeşimiz, Beyköylü kardeşimiz, bu insanlar buraların çocukları.
Şaban Bey, bu konuya girmek istiyorum. Şimdi Akören mahalle olarak İhsaniye bağlandı ama e, Afyon merkezden bakınca sanki böyle İhsaniye'de işte Akörenli aday, İhsaniye'li aday, bu işte Hacıbeylili, bu Beyköy, böyle bir gerginlik var mı?
Evet.
Biz oradan öyle mi hissediyoruz?
Şöyle, şimdi tabii ki herkes e, ne kadar da biz biriz beraberiz de desek, önce bir e, kendi mahallesinden olsun ister, kendi akrabasından olsun ister, kendine yakın gördüğü kişinin aday çıkmasını ister. Bu doğal bir şeydir. Biz burada herkesi kucaklayacak bir aday olarak çıktık. Ben İhsaniye'de dedim, ilçe tarımda çalıştım. Ben e, en ücra köylerimizden e, tutun e, birçok yerde beni tanıyan vardır. Çünkü herkeste belli bir samimiyetim var, belli bir e, görüşmüşlüğüm var, belli bir geçmişim var. En azından e, bana karşı halkta bir e, peşin hüküm yok. Yani gördüğüm kadarıyla bir sempati var. E, bu e, güzel bir şekilde çalışılarak sandığa yansıtılırsa e, eşimizin, dostumuzun, işte encümen heyetimizin, vatandaşın desteğiyle, e, dediğim gibi Afyon'un, Ankara'nın, sayın milletvekillerimizin desteğiyle, işte sayın İktidar Partisi'nin yetkililerinin desteğiyle bizim amacımız burada vatana, millete hizmet etmek. Yani bir şekilde ben burada bir kazık çakarsam, buraya bir çivi çakarsam bundan herkes faydalanacak. Ee, bir e, slogan vardır. Biz kazandığımızda kaybeden olmayacak. Bu klişe bir laftır ama güzel bir laftır.
Evet.
Yani biz kazandığımızda kaybeden olmayacak. Herkes kazanacak. Bizim amacımız bu. Burada insanları e, ekonomik, sosyal, e, kültürel anlamda rahat çalışır, rahat geçinir, işte geleceğine umutla bakan insanlar haline getirmek için e, çalışmamız gerekiyor. İnsanlar bunu e, mutlaka değerlendireceklerdir diye umuyorum.
Peki Şaban Bey, e, İhsaniye deyince akla Frig Vadisi geliyor. Aslında Frig Vadisi sadece bir İhsaniye için değil, belki de dünya turizmi için çok tarihi bir öneme sahip. Ancak yeteri kadar kullanılamadığını düşünüyoruz. Biz belki öyle görüyoruz. E, siz bununla ilgili daha farklı çalışmalar da yapmayı düşünüyor musunuz?
Şöyle diyeyim, Frig Vadisi'ni ben e, tabi burada yaşadığımız için yıllarca içinde kaldık, gezdik, dolaştık. Çok güzel. E, E, tarihi eserler var. İşte tahrip oluyor. Zaman zaman bunların korunması gerekiyor ama bunların turizme tanıtılması da lazım. E, bu Frig Vadisi ile ilgili benim şöyle aklımdan geçen bir fikir var. E, bölgemizde bir sürü oteller var. E, birçok oteller var. Termal tesisler var. Şimdi bunlara biz e, insanlar hamam e, termal ortamında sürekli on gün kaldığı zaman sıkılıyorlar. Bunları bir günlüğüne biz Frig Vadisi'ne getirebilsek, servislerle veya işte düzenlenecek turlarla Frig turu masası kuralım istiyorum. Her termal tesiste bir Frig turu masası.
İnsanların bile ufku açılır yani görmesiyle.
Tabii tabii tabii. Burada bir e, termal tesisten gelmiş işte yirmi kişilik otuz kişilik bir aracın dolaşırken İhsaniye'de durup şurada bir çay içmesi veya bir işte e, temel gıda maddelerini alması, aldıktan sonra Frig Vadisi'ni gezerken orada bir yerde ızgara yapması, bu ızgara yaparken işte o bölgedeki insanların e, onlarla işte hediyelik eşya anlamında alışverişlerde bulunması bence e, bölge ekonomisini e, canlandıracaktır. Yani bu hem e, turizme kazandırılmalı.
İhsaniye markalaşır yani sonuçta bu şey.
Tabii marka olur. Şimdi bir de bunu e, yapacak organizasyon olmalı. Yani bu turizm e, danışma büroları açılmalı. Bunlar dediğim gibi otellerde bir e, büyük şehirlerdeki beyaz masa gibi Frig masası kurulmalı. Bir tur masası kurulmalı. Belki o insan Frig Vadisi'ni gezecek, ertesi günde Dumlupınar, Kocatepe, işte Büyük Kalecik o tarafları dolaşacak. Yani bu insanlara biz bu imkanları vermeliyiz. Buraya gelen insanlar hepsi bizim misafirimiz ve birçoğu yabancı yerlerden geliyor. Adana'dan, Konya'dan, yurdun, ülkenin yurt dışından birçok insan geliyor. Bu insanları havuza sokup çıkarıp e, şezlongda dinlendirerek on gün tutup yollarsak bizim için büyük bir kayıp.
Evet.
İnşallah bunları e, dediğim gibi yetkililerle birlikte yapacağız. Ben bunu tek başıma bir yere kadar getiririm, projelendiririm ama valiliğimizin desteği, işte sayın vekillerimizin desteği olmaz.
Hatta bakanlıkların bile önemli katkıları var yani.
Bakanlığın, tabii Turizm Bakanlığı'nın burada e, belki onlar da yapıyorlardır bu tip projeler ama e, en azından bizim de katkımız olur e, ve e, ümit ediyorum ki bu işleri daha profesyonel bir anlamda yaparız.
E, Şaban Bey çok teşekkür ediyoruz. Sizlere ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne seçim çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Sağ olun.